Biz bu tür etkinliklere katılıyoruz. Eşpedal olarak bu etkinliğe katılıyoruz. Eşpedal iki kişinin tandemle bisiklet sürdüğü, gören görmeyenin bisiklet sürdüğü tandem bisikletlerle eğleniyoruz, sosyalleşiyoruz, halkın içine karışıyoruz. Engellilerin sorunlarıyla ilgili farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. O görmeden o rüzgarı hissetmek, etraftaki değişik kokuları her gittiğin yerde farklı farklı hissetmek için görmeyince seslerden ve kokulardan anlıyoruz. O yüzden çok güzel oluyor bizim için. Yani tarifi edilemez bir mutluluk kaynağı bizim için bisiklet sürmek.
Güzel. Gerçekten çok iyi bir duygu yani.
Arkadaşlar ses yapmayın. Ses yapmayın, beni dinleyin. Turumuz buradan başlayacak. Karaomur, Karaomur'dan.
Yavaş yavaş.
Evet.
Senin olman lazım.